CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında açıklamalar yaptı. İşte Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından satır başları.
23 Haziran'da İstanbul seçimleri yenilendi. Devletin adalet dağıtması gereken kurumları adaleti örselediler. Dünyada örneği olmayan kararlara imza atarak seçimi geçersiz saydılar. Aynı zarfa, aynı kişi tarafından konulan 4 tane oy pusulasının 3'ü geçerli kabul edildi, biri geçersiz sayıldı. Bütün dünya bu adaletsizliği izledi. Demokrasimiz derin yara almıştı. Sandılar ki İstanbullular bu adaletsizliğe ses çıkarmayacak. Sandılar ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne umutsuzluk egemen olacak. Ve İstanbullular tekrar bu kez 800 binleri aşan farkla İmamoğlu'nun başkanlığını tekrar onayladılar. Kazanan demokrasiydi, yenilenler ise bir avuç sözde yargıç ve o yargıçlara talimat veren siyasi otoriteydi. Her firavunun bir Musa'sı vardır. Bu kezlik Musa görevini İstanbullular üstlenmişlerdi. Ve şimdi hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir İstanbul'u inşa etme zamanı. Bir yılın sonunda geldiğimiz nokta budur. Bu milletin sağduyusuna, ferasetine hep güvendik. Bu milletin bir vicdanı vardır dedik. Bu millet vicdan sahibi olmayanlara yeri geldiğinde en güzel dersi verir dedik. İstanbullular bunu yaptılar. Bizi yanıltmadılar. Tekrar bütün İstanbullulara ve belediye başkanlarımızı seçen bütün vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Ve bugün Türkiye'de herkesin bildiği bir gerçek var. Yargıya olan güven en diplerdedir. Yargıyı kontrol altına aldılar. Savcıyı da kontrol altına aldılar. Sıra geldi savunmayı kontrol altına almak. Bunun için efendim kanun çıkaracağız. Neymiş? Baroları parçalayacaklarmış. Başka işin mi yok Allah aşkına senin ya? Başka işin mi yok? Bir devlette iki tane Merkez Bankası olmaz. Aynı vilayette iki tane vali olmaz. Aynı kazada iki tane kaymakam olmaz. Bir ilde de bir tane baro olur. Barolarda seçimle girir. Baro başkanı seçilir. Bugün o polislere talimat verip avukatları sokmak istemeyenler ve gece boyunca Sayın Mansur Yavaş'ın, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın açacağı çadıra izin vermeyenler şu gerçeği hiç unutmasınlar. Gün gelecek, siz de avukata ihtiyaç hissedeceksiniz. Ama biz de biliyoruz ki kapalı kapılar ardında bunları hazırlıyorsunuz. Götürüp AK Parti milletvekillerinin ellerine veriyorsunuz. Buna imza at diyorsunuz. Onlar da bilmedikleri bir yasayı, bir teklifi imzalıyorlar. Meclise geliyor. Aslında oyun oynuyoruz. Saygı Öztürk, Türkiye'nin duayen gazetecilerinden birisidir. Saygıdeğer bir gazetecidir. Yazdığı her haber doğrudur. Haber doğru değilse çıkıp rahatlıkla özür dileyebilecek bir kültüre sahip bir arkadaşımızdır. Saygı Öztürk şunu söylüyor.
Eğer haberimle namusal dil uzatırsam o eli kendi elimle keserim. Yazan kalemimi de kendi ellerimle kırarım diyor. İçişleri Bakanlığı'nın çıkıp Saygı Öztürk'ten özür dilemesi lazım. Özür diliyorum demesi lazım. Ya namus dediğiniz kavram eğer sokağa düşmediyse bu rüşveti alanı bulursunuz, mahkemeye çıkarırsınız. Asıl rüşvet olayını kapatmak namussuzluktur. İşin özü budur. Yarın tutuklu gazeteciler, yayın yönetmeni Barış Pehlivan, haber müdürü Barış Terkoğlu, muhabir Hülya Kılıç, Yeniçağ Gazetesi'nin yolsuzluklar konusunda mücadele eden ve kitabını da yazan Murat Ağırel yargının önüne çıkacaklar. Tam 100 gündür, 100 günü aşkın süredir bekliyorlar. Sanıyorlar ki bu gazeteciler hapse girdik, bizi hapse attılar, biz düşüncelerimizden vazgeçeceğiz. Bunlar vazgeçmezler arkadaşlar. Bunlar onurlu gazeteciler. Dolayısıyla 100 günü aşkın süredir bekliyorlar. Yarın yargıç karşısına çıkacaklar. Bakalım hakim ne diyecek? Hakim gerçek anlamda bir hakim mi? Yoksa saraydan işaret bekleyen bir hakim mi? Bunu da göreceğiz. Esnafla ilgili olarak dediler ki iş yerlerinizi kapatacaksınız. Güzel. İş yerlerini kapattılar. Yanında çalışanlar herkes evine gidecek. Onlar da evine gitti. Peki ne olacak benim durumum? Kapatılan iş yerlerinin %90'ında insanlar günlük yaşıyor. Pandemi sürecinde esnaf korundu mu? Esnaf desteklendi mi? Bunun üzerinde durmamız lazım. Esnaf dükkanı kapattı, güzel. Borcu var. Hükümet bağırıyor, gidin bankadan düşük faizli kredi alın. Diyor ki banka, bir dakika diyor, sana veremem. Neden? Sicilin bozuk. Dedi ki kaldırın kardeşim bunu. Pandemi süresince kaldırın. Gitsin esnaf da eğer düşük faizli kredi varsa onu alabilsin. Yapmadılar. Bunun maliyeti nedir devlete? Sıfır maliyet. Hiç sordun mu esnafa? Bu esnaf bu çeki niye ödeyemedi? Bari 3 ay süreyle de ki kardeşim sen dükkanını kapat. Otur kardeşim, 3 aylık kiranı devlet ödeyecek. Yap bunu. Bütün herkes yaptı. Elin oğlu yapıyor. Sen de yap kardeşim. Baktık bunun maliyeti. 4,5 milyar maliyeti var. Dükkanı kapatan sensin. Evine git diyen sensin. Gelir elde etme diyen sensin. Borcunu kim ödeyecek bu adamın? Ama esnaf kardeşim, 40 yıldır vergi veriyorsun da 40 gün sana bakmayan kim? 40 gün senin sorununla ilgilenmeyen kim? Oy verdiysen şu sesi duyar gibi oluyorum. Bir daha oy verirsem ellerim kırılsın. Evet, bu sesi duymak istiyorum. Serik'te alınan 500 bin liralık rüşvetin arkasını bırakmayacağız. Gerekirse her gün basın toplantısı yaparak bunu gündeme getireceğiz. Rüşveti gizlemek, rüşvete ortak olmak demektir. İki bakan da bu rüşvetin ortağı. Tabii bizi üzen Bunlardan birisinin sözde Dışişleri Bakanı olması. Rüşvetçilerin bu hükümet nezdinde özel bir yeri var. Büyük rüşvet alırsan büyükelçi olursun. Üstelik belgeyi mahkemedeki dosyasından çıkarmıştı. Öbürü daha mütevazi, ayakkabı kutusunda rüşvet aldı. O da büyükelçi oldu. Ya hırsızdan büyükelçi olur mu Allah aşkına ya? 15 Temmuz gazilerini unutmadık. 251 şehit, 2190 gazimiz var. Gittiler en sonunda AK Parti Genel Merkezi'nin önünde eylem yaptılar. Bu paralar nereye gitti diye. Sonra İçişleri Bakanı bunları topladı. Ben sizin arkanızdayım dedi. Sen hiç onların arkasında olamazsın. Onların arkasında olacak kişi Erdoğan'dır. Parayı tutan o. Sen kim oluyorsun ki? Senin değerin yok ki hükümette zaten.